Duran adamlar bilmem neler. Evrensel bir yer oldu açıkçası orası böyle yani. Hani.
Megafonu elinize alıp hükümet istifa dediniz mi?
Kim?
Siz.
Yo.
Hükümet istifa dediğiniz şeklinde haberleri ben okudum.
Dağ başını duman almış. Yürüyelim arkadaşlar diye.
Kimi mesela haber sitelerinde megafonu elinize alıp hükümet istifa dediğiniz şeklinde haberleri ben okudum.
Megafon. Megafonda. Yo. Çoluk çocuk ya.
Hükümet istifa dediğiniz şeklinde haberleri ben okudum.
Dağ başını duman almış. Yürüyelim arkadaşlar diye.
Kimi mesela haber sitelerinde megafonu elinize alıp hükümet istifa dediğiniz şeklinde haberleri ben okudum.
Megafon. Megafonda. Yo. Çoluk çocuk ya.